Bu bölüme kadar değişkenleri tanımaya çalıştık. Değişkenleri tanıdık. Onlarla nasıl işlem yapabileceğimizi e, farklı örneklerle işlemeye çalıştık. Şimdi bu bölümde ben yeni bir konuya değinmek istiyorum ve yeni bir e, proje üstünde yapmak istiyorum bunu. Bu yüzden yeni bir proje açacağım ilk olarak. Bu sefer projemizin ismine sıfır iki fonksiyonlar demek istiyorum. Yine boş bir, gördüğünüz gibi proje açtık. Yine boş bir tmain fonksiyonu açtı bize. Otom ee, ana fonksiyonun içerisindeyiz yine. Main isimli e, ana fonksiyonun içerisindeyiz. Daha önce aslında e, fonksiyonları biz e, bir parça da olsa tanımaya çalıştık. Bir parça e, bilgi verdim e, fonksiyonlarla ilgili olarak. E, şimdi bir kez daha açıklayacağım ve e, pekiştirmeye çalışacağız konuyu. Fonksiyonlar bir emrin e, detaylarının işlendiği e, ve tek bir isimle isimlendirildiği, yani emir, emrin kendisi, kendi ismi olarak düşünelim, e, bir yapı. Yani bir işlem düşünün. E, bu işlemin işleme bir isim veriyoruz biz ve bu işlemi gerçekleştirmek üzere fonksiyonu tanımlıyoruz ve e, bunun alt emirlerini oluşturuyoruz burada. Tabi bir fonksiyonu oluştururken onun içerisinde de birçok yeni fonksiyonlar kullanabiliriz biz. Birçok farklı yine fonksiyon kullanabiliriz ve o fonksiyonlar da yine birçok farklı emirlerden oluşabilir. Dolayısıyla fonksiyonlar iç içe birbirlerinin çağrıldığı bir birer sarmal şeklinde bir yapı e, düşünebilirsiniz fonksiyonlar için. E, bu gerçekten de böyle. Main fonksiyonumuz bizim temel e, prosedürümüz, temel fonksiyonumuz. Örneğin burada e, şu şekilde üç tane emir düşünelim. E, programa e, başla, Ana görevi tamamla ve ardından da programın bitiş işlemlerini gerçekleştir diyebilirim. Üç tane fonksiyon e, burada çağırabilirim. Bütün programımızın bu üç fonksiyondan ibaret olduğunu düşünün. Bu çok rahat olabilir. Hatta bu proje ne kadar geniş ve ne kadar büyük bir proje olursa olsun. E, burada ana e, main içerisinde üç tane e, fonksiyon barındıran bir proje olabilir. Şimdi bunların e, tabi bunlar birer fonksiyon ve dediğim gibi bunların içerisinde e, bir sürü yine fonksiyonlara çağrı yaptığımızı düşünün ve o çağrı yaptığımız fonksiyonların da içinde aynı şekilde ve onların içinde de bu böyle sürekli gidip geliyor. Sürekli içeriye doğru e, girdikçe yeni fonksiyonlar çağırıyoruz. Yeni yeni fonksiyonlara e, çağrılarda bulunuyoruz. Bu şekilde sadece tek bir fonksiyona çağrı yaptığımızda biz e, düşünün ki belki e, yüzlerce, binlerce fonksiyona iç içe çağrılarda bulunabiliriz. E, fonksiyonlar bu şekilde bir emri gerçekleştiren ve detaycıklardan, detay komutçuklardan oluşan bir yapı. Öncelikle anlamamız gereken fonksiyonlarla ilgili olarak bu. İkinci olarak bilmemiz gereken fonksiyonları nasıl tanımlayacağımız ve ne amaçla e, nasıl kullanabileceğimiz onları. Fonksiyonlarla ilgili olarak iki farklı tip söylemiştim size. Birincisi prosedürler demiştim. Prosedürlerde bir işlem gerçekleştirilir ve geriye herhangi bir değer döndürülmesini beklemeyiz. Sadece bir işlemin yapılmasının sağlandığı bir işlem bloğudur. Prosedür diyoruz biz buna kısaca. Tabi bunun C'de tanıtımını göreceğiz biraz sonra. Bir de fonksiyon dediğimiz bir değer döndüren, bir işi yaptıktan sonra bir sonuç döndüren e, yine fonksiyonlar var. Bunlar birer değişken gibi düşünebileceğimiz yapılar. Bir değişken e, olarak düşünün bir fonksiyonu. Bir işlem yapılıyor ve belli bir türde, yani string olabilir, sayı olabilir, tamamen tanımladığımız değişkenlere göre tipi değişebilir. Bir e, bilgiyi geri döndürüyor. Yani bir bilginin geri döndürülebilmesi için zaten değişken olması gerekir. Çünkü biz bilgiyi değişkenlerde saklıyoruz programımızda.
E, fonksiyonlar da işte bu şekilde geriye birer değer döndüren fonksiyonlar da birer değişken e, şeklinde düşünebiliriz. Şimdi burada main fonksiyonumuzu inceleyelim. Gördüğünüz gibi int türünde tanımlanmış. Burada bir fonksiyon tanımı var. Int öncelikle fonksiyonun tipini belirtiyor, belirtiliyor burada. Ondan sonra fonksiyonun adı ve bundan sonra da e, bu fonksiyona gönderilebilecek parametreleri e, barındığı bir bölüm var. Bu bilgileri göreceğiz. Ve burada fonksiyonun bloğu başlıyor. E, küme parantezleri bu, başlangıç ve bitiş ve bu aralıkta işlemler gerçekleştiriyor. Tanımlamamız gereken e, yeni prosedürlere çağrılar varsa bu çağrıları yapıyoruz. Yapmamız gereken işlemler varsa e, bu işlemleri gerçekleştiriyoruz fonksiyonun içerisinde. Ve en sonunda da fonksiyonlarda return ile bir değeri geri döndürüyoruz. Return'ı zaten döndür, e, geriye döndür şeklinde bir ifadesi, bir e, açıklaması var. Gördüğünüz gibi burada sıfır değerini geri döndürüyor. E, bize ilk açılan şeklinde e, projemiz için. E, sıfır burada e, herhangi bir hatanın olmadığını gösteren bir sayı olarak düşünebilirsiniz. Main e, fonksiyonu çalıştı ve işlemler başarıyla tamamlandığını gösteren sıfır değerini geriye döndürdü fonksiyon. Eğer biz burada e, bir işleme çağrıda bulunsaydık, bir işlem diyorum ismini de hatta, ve bunun içeri, e, bu buradan e, bir sonuç bekleseydik ve bu sonuç eğer istediğimiz sonuç değilse e, programı örneğin return bir ile e, sonlandırsaydık, burada bir sonraki e, komutlar çalışmadan burada bir başka geri dönüş olacaktı. Tabii ki bunlara geleceğiz. E, burada sadece söylemeye çalıştığım e, return ile bir sonuç döndürüyorum ben ve e, sıfır burada işlemin sonuna kadar gelindiğini, başarıyla fonksiyonun bittiğini bize gösteriyor. Sadece şu an sadece bu main fonksiyonda. Diğer fonksiyonlarda bu değişebilir. Değişecek zaten. Bunu da örneğini işlemeye çalışacağız birlikte. Ee, işlemler nasıl gerçekleşiyor göreceğiz. Ee, sadece fonksiyonun bitim satırında değil, e, daha başlarında da return'ler olabilir. Ee, bir, bir takım testler gerçekleştirebiliriz ve testlerin sonuçlarına göre de e, farklı değerler geriye döndürebiliriz fonksiyonlar içinde. Şimdi bir fonksiyon örneği işlemek istiyorum ben. Çok basit bir fonksiyon e, tanımı yapmak istiyorum. Int türünde bir fonksiyon olmasını istiyorum bunun. Topla diyeceğim. Şimdi e, fonksiyonları tanımlarken parametreler verebiliyorum.
Ee, burada öncelikle ben e, tanıtımı yapayım, daha sonra da açıklamasını yapayım. Sayı bir virgül int sayı iki ve küme parantezlerimi yerleştiriyorum. Başlangıç ve bitiş. Ve burada return değerimiz olacak. I sonuç. Örneğin i sonuç e, denilen değişkendeki şurada bir değişken tanımlayalım. Int i sonuç eşittir. İlk değerini de verelim sıfır. Gördüğünüz gibi i sonuçta ne değer varsa onu geriye döndürüyor şu anda. Adından da anlayabileceğimiz gibi iki sayıyı toplayıp geriye sonucu geriye döndürmesini istediğim, bu amaçla hazırladığım bir fonksiyon bu. Şimdi burada iki tane parametre verdim. Parametreleri fonksiyonları tanımlarken e, isimden sonra bir parantez açıyorum ve tekrar parantezle kapadığımda bu parametre bloğu kapanmış oluyor. Parametrelerde istediğim kadar değişken tanımlayabilirim. Ve bu tanımladığım değişkenler e, fonksiyonu kullanırken, o fonksiyonu biz dışarıdan kullanırken e, bu değişkenlere değerler aktarmamız gerekiyor. Bunu kullanırken zaten göreceğiz birlikte nasıl olduğunu bunun da. E, işte bu aktarılan de, e, bilgiler burada bu parametrelere otomatik olarak yerleştiriliyor biz çağrı yaptığımızda. Hemen ben bir çağrısını göstereyim bunun ilk olarak. Bunun kullanımı şu şekilde olacak. Topla diyeceğim burada ve ilk sayıyı vereceğim. Zaten burada gösterdi bana. İlk sayım yirmi beş olsun. Virgül. İkinci sayım da örneğin kırk iki olsun. Gördüğünüz gibi kullanımı çok basit. İki değişken tanımlamıştım. İki parametre ve ben bunlara direkt burada de- değerleri aktardım. İki tane sayı değeri verdim. Birincisine yirmi beş ve ikincisine kırk iki. Bu, burada T M'nin içerisinde ben topla fonksiyonunu çalıştırdığım zaman e, bunun çalışması esnasında hemen e, bilgisayar buraya konumlanacak. E, ve bundan sonra buraya sayı bir ve sayı ikiye gerekli değerleri aktaracak. Sayı bire yirmi beşi, sayı ikiye de kırk ikiyi aktaracak. Çünkü kullanıldığında bu değerleri biz vermiştik parametre olarak. Parametreler tanımlanan sıraya göre değişkenlere, e, parametre değişkenlerine aktarılıyor. Burada yapmam gereken işlem çok basit. İ sonuç eşittir. E, tabi bunlara sayı bir değil, i sayı bir ve i sayı iki demek istiyorum ben. E, i Sayı bir artı i sayı iki diyorum. Tabi burada artık e, bir değerle eşitlemem gerekmiyor. Çünkü direkt burada hemen ikinci satırda sonuca bir değer aktarıyorum. E, gerekmedikçe fazlalık e, eşitlemeler yapmayacağız hiçbir zaman. Çünkü bunların her biri bilgisayarda yer kaplıyor ve çalıştırılıyor. Yani ben burada eşittir sıfır dediğimde bilgisayar buraya ilk girdiğinde öncelikle ilk sonuca sıfırı aktarıyor bir kere. Sıfıra eşitliyor. Halbuki bu gereksiz bir işlem şu anda. Bunu kaldırdım. Burada ilk sonuca bir değer aktarmasını istiyorum ben. O da nedir? Sayı bir ve sayı ikinin toplamı. Biz bir önceki bölümde değişkenlerle ilgili nasıl işlemler yapabileceğimizi görmüştük. Orada da belirtmiştim ki bir değişkene değerler aktarırken sadece onu kendisiyle toplamam gerekmiyor. Başka başka değişkenlerle ilgili de işlemler yapabileceğimi söylemiştim. İşte burada ilk sonuç bizim sonuç olarak döndürmek istediğimiz değişken burada topla fonksiyonu içerisinde. Ama bu değişkene ben sayı bir ve sayı ikinin toplamını aktarıyorum. Bu satırda yaptığım işlem bu. Burada i sonuç eşittir sayı bir artı sayı iki demem bu işlemi gerçekleştiriyor. Ve return'e de i sonucu döndürüyorum. Peki ben bu dönen değeri nasıl elde edeceğim? Bunu nasıl, bu değerle ilgili nasıl işlem yapacağız? Burada şöyle yapabilirim ben. Int i toplam diyebilirim ve i toplam eşittir topla yirmi beş virgül kırk iki diyebilirim. Burada gördüğünüz gibi tıpkı birer değişken gibi e, fonksiyonu eşitleyebildim bir değişkene. Toplam değişkenine eşitledim. Toplamı önce tanımını yaptım ve ardından da buna bir eşitleme yaptım. Eşitleme yaparken de bir e, çağrıda bulundum. Topla fonksiyonunu çağırdım ve yirmi beş ile yirmi iki değerlerini parametre olarak aktardım. Şimdi ben çıktı almak istiyorum ama bunun için yapmam gereken bir işlem vardı biliyorsunuz. Hemen onu yapayım. I O stream'i burada belirtmem gerekiyor ve de şunu belirtmem gerekiyor. Şimdi e, gelin cout'la i toplamdaki değeri ekrana yazdırmaya çalışalım. Burada e, kullanımla ilgili bir hata yaptık. Using namespace dememiz gerekiyor direkt.
Tabi altmış yedi değerini yazacak ama hemen de çıkacak bu sefer. Ee, yine getch'ı kullanmak istersem yapmam gereken işlem conio nokta h'ı eklemekti. Tabi şurada ekranda altmış yedi değerini yazdırdık. Ee, burada toplam değişkenimizi biz e, bu fonksiyona çağrı yaparak gördüğünüz gibi e, bir işlem yaptık ve değeri aktardık. Burada bir fonksiyonun tipik bir kullanımı bu şekilde. E, farklı farklı fonksiyon örnekleri işleyeceğiz. Ancak şimdi bir başka işlem yapmak istiyorum ben. Burada bir prosedür tanımı yapmak istiyorum ben. Void. Burada e, yine bir ön bilgi belirtiyorum. Bunun prosedür olduğunu ispatlamam için derleyiciye bunu anlatabilmem için burada void diyorum. E, ve bundan sonra da şunu diyeceğim şimdi. Topla ve yaz. Yine e, burada parametreler tanımlayacağım. Int sayı i sayı bir virgül int i sayı iki. Tahmin edebileceğiniz gibi e, burada yine int i sonuç değişkenim olacak ve şurada yaptığım işlemin aynısını yine yapacağım. Ve tahmin edebileceğiniz gibi son olarak da bunu e, cout'la burada direkt yazdıracağım. İ sonuç. Burada e, bir prosedür tanımlamış oldum ben. Bir işlem gerçekleştiriliyor ve ondan sonra da işlem bitmiş oluyor. Burada ben e, top, bir toplamı yazdırmak istiyorum ekranda. Ama e, o toplamla ilgili başka bir işlem yapmayacağım. Yazdırıp bitireceğim. İşte bu yüzden böyle bir e, e, void oluşturdum. Böyle bir prosedür oluşturdum. Ve e, artık bu şekilde bir değişken tanımlamam gerekmiyor ve buradaki işlemlerin hiçbirini yapmam gerek, gerekmiyor. Tek yapacağım topla ve yaz deyip yirmi beş ve e, kırk ikiyi parametre olarak aktarmak. Şimdi yine aynı işlem gerçekleşmiş olacak. Fakat topla ve yaz e, prosedürün içerisinde bu işlemleri ben toplamış oldum, birleştirmiş oldum. Yine altmış yedi rakamını ekranda görüyoruz gördüğünüz gibi. İşte burada bir fonksiyon ve bir e, prosedür arasındaki farklılığı çok iyi bir şekilde kavrayabiliriz biz. İkisi arasındaki fark bu kadar basit. E, birisi bir, ikisinde de biz bir işlem yürütüyoruz ama birisinde e, bir geriye dönüş değeri var, diğerinde ise yok. Şimdi burada parametre olarak ben e, int verebildiğim gibi bir string e, de parametre verebilirdim. Yani void örneğin yaz diyelim ve e, string s diyelim. Burada da cout'la s'yi e, örneğin ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi e, yine bir prosedür, bir tek yaptığı işlem yazmak, bir bilgiyi yazmak ama e, parametre olarak e, integer değil de string bir bilgi istiyor. Yaz diyorum. Bunun kullanımı şu şekilde olacak. Örneğin e, işte bu bir string prosedür diyelim. Tabi e, string'i kullanabilmek için de burada hemen string'i tanımlamamız gerekiyor unutmadan. String kütüphanesini tanımlamam gerekiyor. Çünkü bu, bu kütüphanenin içerisinde stringlerle ilgili işlemleri yapabilmem için gerekli olan e, detay bilgi, derleyici için gerekli detay bilgi bu, bunun içinde. Yani tanımlama. Ben burada string dediğimde bu string nedir, nerededir? E, şuradaki bütün e, benim ekleme yaptığım dosyaları tarıyor ve buradaki kütüphanenin içerisinde ilgili bilgiyi buluyor ve o bilgiye göre de gerekli işlemleri yürütüyor derleyici. Eğer o bilgiyi orada kullanmazsam e, string'i hiçbir yerde bulamayacak ve e, bu tanımsız bir işlem şeklinde bir hata verecek bize. Şimdi bakalım e, istediğim bilgiyi ekrana yansıtacak mı?
Burada fonksiyon ve prosedürlerde değişken örneklerinde gördüğümüz bütün değişkenleri e, fonksiyonlarda kullanabiliriz. E, geriye dönüş değeri olarak ve parametrelerde de aynı şekilde bütün değişkenleri biz kullanabiliriz. Değişkenler konusu aslında bu kadar basit değil. E, göreceğimiz önemli bir değişken türü daha var ama şu anda e, e, zamanı gelmedi. Onu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi yazımız ekranda belirdi. İstediğim bilgiyi yaz prosedürü yazdı ekrana. Parametre olarak verdiğim S'nin içerisine çağırırken daha e, aktarmak istediğim bilgi yerleştirildi ve burada da o bilgiyi ekrana yazmış olduk biz. E, burada e, tahmin edebileceğiniz gibi S ile daha yazmadan önce başka işlemler yürütebilirim. Yani şunu diyebilirim, S eşittir, hatta artı eşittir diyerek burada e, bir takım eklemeler yapabilirim. Bun, bunların yapabileceğimizi biliyoruz. Değişken burada elimizde ve onu istediğimiz gibi e, şekillendirebiliriz, eklemeler yapabiliriz. Burada e, daha mantıklı bir kullanım olarak ne olabilir? Örneğin bir string e, bilgim var ve içerisinden bir takım e, bilgileri çıkarmak istiyorum. Bazı karakterleri. Örneğin e, uzunca bir string'i parametre olarak verdiğimizi e, düşünelim ve içerisinden belli bir, e, bir parametre olarak verdiğim bir karakteri e, o string'in neresinde görürse görsün onu çıkarmasını isteyebilirim örneğin. Ve dolayısıyla bu burada parametre olarak gelen S'nin üzerinde işlem yapmam gerekecek. Burada string değişken e, dediğim gibi depolanmış, içerisinde veri e, barınıyor ve bize gönderilmiş durumda. Burada istediğimiz gibi üzerinde işlemler yapabileceğiz. Bu işlemlere bakacağız ileride. Biraz önce dediğim değişkenlerden e, daha henüz görmemiş olduğumuz değişken türü pointerler. Pointerler çok geniş bir konu. Şu an e, hiç zamanlı değil bunun için. O yüzden ileriye bırakıyorum bu, bu konuyu. E, ama bu bölümde biz e, bir e, fonksiyonu nasıl tanımlayabileceğimizi e, ve o fonksiyonda işlemleri yürüttükten sonra nasıl geriye değeri döndürebileceğimizi ve o e, fonksiyonla ilgili olarak işlemi nasıl yapabileceğimizi e, işledik. İkincisi prosedürleri nasıl tanımlayabileceğimizi ve neler yapabileceğimize dair e, basitçe, yani sadece kullanımlarını anlama adına burada bir e, konu işledik. E, biz ileride e, bu prosedürler içerisinde yapabileceğimiz işlemleri daha detaylı olarak inceleyeceğiz ama şu anda sadece bunların tanımını nasıl yapacağımızı bilmemiz gerekiyordu ve e, burada bu, bunların tanımlarını işlemeye çalışacağız.